Lütfen dikkat! Malatya istikametine gitmekte olan Zafer Turizm'in sayın yolcuları, aracınızın hareket saati gelmiştir. Lütfen yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Herkese selam arkadaşlar. Bugün yine E T S'deyiz. Aracımızı çalıştıralım. Bismillah, havamız olsun. Evet arkadaşlar. Bugün yine altımızda Setra S beş yüz on yedi H D H var. Anonsta da duyduğunuz gibi Zafer Turizm'le Malatya'ya yolcu götüreceğiz. Mod yine oyuncuyuz bize ait. Harita modu ve otobüs modu. Hadi bakalım geçelim aracımıza. Hadi yolcu kalmasın. İndir baba imdadı. Daha geriye. Kapat kapılarımızı.
Sayın konuklarımız, bütün koltuklarda emniyet kemeri bulunmaktadır. Ön sıra ve arka kapı girişindeki koltuklarda oturan konuklarımızın kullanması yasa gereği zorunludur.
Evet arkadaşlar, geçen videoda bahsetmiştim. Setra'nın işte camda yansıma vardı. İşte onu giderdiler. Bu yenilenmiş hali. Hatta işte geçen videoda bahsetmiştim, video çekeceğim diye. Onu da bugüne kısmetmiş. Hadi bakalım yolumuza çıkalım. Yozgat'tayız. Memleketim Yozgat. Buradan da Yozgat'tan izleyen herkese selamlarımı yolluyorum. Oo, bir Zafer Turizm daha.
Bildiğiniz gibi Yozgat şehrini, yani benim ne derler ona? <laughs> Benim memleketimi çok güzel yapmışlar. Oyuncuyuz biz moda. Tekrar teşekkürlerimi bir borç biliyorum ve Allah razı olsun onlardan. Mükemmel yapmışlar. Neredeyse birebir.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir. Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
Evet. Emmim gene kitlemosyon yapıyordu. Kitle baba. Kitler. Yeter ki avucuna düşme. Aracımıza gerçekten Setra modumuzda şahane. Zafer Turizm'i seçtim. Zafer Turizm'de dedim bir Malatya yapalım. Burada da yol çalışması var. Zaten yol çalışması hayatımızın bir parçası. Seveceksen beni belediyenin yol çalışması gibi hiç bitmesin. Öyle sev. Nasıl ama? Çok güzel bir söz.
Önümüzdeki bundan sonraki videoda da bir yeni Travego'yla diyorum. Güzel bir sürpriz olsun. Şöyle kafamdaki o firmayı belirledim. Çok gözüme çarpıyor o firma. Videolarda görüyorum. Yolda giderken gördüm. Ne zamandır? O firmayla da yeni Travego'yla bir çekeyim. Dur oğlum. Rotarımızı bir çekelim. Ey, ey. Diyorum ya ya otobüs muhteşem. Kaliteli. Sesini o biçim. Varak bağlı bir Malatya. Evet arkadaşlar, bildiğiniz üzere anonslu videolarımız devam ediyor. Bunu hemen hemen her videomda dile getiriyorum. Daha kaliteli ve daha iyi videolar çekmeye gayret gösteriyorum. Siz izleyicilerimize daha iyi görüntü sunabilmek için elimden geleni yapıyorum arkadaşlar. Ve siz de buna karşın kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın lütfen.
Kanalımız yeni olduğuna göre iyi gidiyor. Fena değil. İzlenme oranları iyice. Tekrar tekrar bütün izleyicilerime, izleyenlere şükranlarımı sunuyorum. Sağ olun, var olun. Yani neticesinde bir buçuk aylık kanalız sonuçta. Yani nasıl olmasını bekliyoruz? Normal yani. Uçacak kaçacak değiliz. Çek baba rötarı. Abo. Abo. Sabah terapisi. Saat de sekiz buçuğa geliyor. İyi çektik, yeter. Buradan Köksal abime sesleniyorum. Köksal abi, seni Ankara'ya götüreceğim ya. Vallahi götüreceğim. Azıcık daha bekle. Evet. Bir kitlemasyon daha burada. Buradan da Köksal abime selamlarımı yolluyorum. O da beni hiç kaçırmaz, izler. İşi gücü rast gelsin. Yine tepemizde helikopter dolanıyor ya. Kaza maza mı var acaba? Kaç kilometremiz kalmış? Oo, yetmiş yedi. Yine rotayı, güzergahı kısa tuttum. Yani uzun olup da sıkılmayasınız diye. Bilmiyorum, uzun videoda hiç denemedim yani. Sıkılır mısınız? İzler misiniz? Nasıl olur? Yani yorumlara yazarsanız sevinirim.
Yine söylüyorum. Çok güzel geri dönüşler alıyorum. Siz izleyicilerimizden tekrar Allah razı olsun. Yavaş yavaş büyüyeceğiz işte ya. Acele etmemize gerek yok. Acelemiz de yok Allah'a şükür. Nasip kısmet. Bu işler kısmet işi. Nasip işi. Nasibimizde ne varsa o. Emmim tarlaya şemşam ermekmiş ne? Olabilir. Çiftçi dayım lan. Tam çiftçilerin çalışma zamanı. Harmandalar ki. İçer, ne bileyim, nohut, mercimek, ekin. Perişanlar vallahi. Evet, Malatya'ya da girdik. Buradan da Malatya'dan bizi izleyen herkese selamlar. Memleketinize geldik arkadaşlar. En son Malatya'ya gittiğimde iki bin yirmide gittim. Tam pandemi başlarken bizim birader askerdeydi. Pandemiden dolayı askerde sadece ailesi gelenler gidiyordu tezkereye. Yoksa yirmi yirmi beş gün bir ay gecikiyordu. Biz de edemedik. Buradan Kayseri'den bastım Elazığ'a.
Elazığ'dan giderken ve gelirken Malatya'ya uğramıştım. İki sene oldu. Üç sene olacak hatta neredeyse. Malatya'da güzel şehirdir. Stadın yanından geçtik böyle. Malatya'ya giderken bir baktık. Oo, dağlarda, tepelerde bir kayısı ağaçları var. Yeni de çiçek açmış yeni yeni. Muhteşem bir görüntüsü var ya Malatya'nın. Her taraf kayısı, ceviz. Zaten kayısı size meşhur. O yüzden her ilimizin ayrı ayrı güzellikleri var. Allah, yemin ediyorum, Allah özene bezene yaratmış. Allah bu ışığı neye koymuşlar? Dönüş zaten veriyor yani, o ışığı neye koymuşlar bilmiyorum.
Sayın konuklarımız, sizlerle birlikteliğimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Aracımızdan ayrılmadan önce eşyalarınızı kontrol etmenizi, varsa bagaj fişlerinizi hazırlamanızı önemli hatırlatır, esenlikler dileriz.
Jant kapaklarımız da yakıyor ha. Gelme abicim gelme. Döneceğim. Evet. Otogarımıza da geldik. Hanginiz yol vereceğiniz, yol vereceğiniz? Eyvallah. Renault'cu dayı. Neoplan Cemmi. Yine işaretli yere değil, asıl peronumuza duracağız. Zafer Turizm peronumuza ve orada da videomuzu sonlandırırız. Hadi bakalım. En sonda Zafer Malatya.
Hoppa. Evet arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için hepinize tek tek teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorumlarda yorum kısmına yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.